Canım.
Derdin ne senin? Söyle de kurtul işte. Saatlerdir hem kendine hem bana işkence ediyorsun.
Bunu gerçekten öğrenmek istiyor musun?
Evet lütfen.
Geçen gece bana yalan söyledin.
Ne yalanı Pınar ya? Bilmece gibi konuşma. Ne söyleyecek?
Bak Onur! Geçen gece Nilüfer'in evine gittin mi gitmedin mi? Hani şu yürüyüşe çıktığın gece. Onur, bir soru sordum.
Ya bana yalan söyleten sensin Pınar. O kadar sıkıyorsun, her şeyden o kadar şüpheleniyorsun, o kadar çok üstüme geliyorsun ki.
Yani yine ben suçluyum öyle mi? Onur, o kızla aranda bir şeyler var. Bir şeyler oluyor ve sen beni aptal yerine koymaya çalışıyorsun. Ama ben aptal değilim.
Ya saçmalama aşkım. Benim kimseyle ilişkim falan yok. Ya niye olsun ki? Ben seni seviyorum, seninle mutluyum.
O zaman niye yalan söylüyorsun?
Dedim ya senin yüzünden.
Yeter artık. Hem yapıp hem suçu bana atamazsın. El alemi kızların evine gitmesen ölür müsün? Hayatta tek kadın arkadaşım ben olsam ölür müsün? Gitme.
Pınar tamam sakin ol. Pınar. Pınar gel buraya. Pınar. Bak Nilüfer'le aramda hiçbir şey yok. Olamaz da. Hala nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun anlamıyorum ki. Ya ben seni seviyorum anladın mı seni?
Sen her dakika bana yalan söylerken ben sana nasıl inanabilirim Onur?
Pınar. Bak kızımız üstüne yemin ediyorum ki hiç kimse olmadı. Ne Nilüfer ne de bir başkası. Olmayacak da.
Uf, uf. Peki. Ama o kız sana aşık oluyor. Her halinden belli.
Ya Pınar ya, Pınar ya.
Onur bak dinle beni. O kızdan uzak duracaksın. Yoksa hemen boşanırım. Bir daha da seni adam yerine bile koymam.
İyi sen de bana güveneceksin. Bunu öğreneceksin Pınar. Yoksa ben de bu işin artık böyle yürümesini istemem.
Babacığım çok korkuyorum.
Tamam kızım. Üzerime bir şey alıp geliyorum.
Sağ ol babacığım ama ne olur çabuk ol, Ne olur çabuk ol.
Tamam. Tamam kızım, tamam.
Hala, ne oldu, neyin var?
Özge kayboldu Gümüş. Bütün arkadaşlarını tek tek aradım. Yok, yok, yok.
Dur sakin ol.
Tamam. Gidip soracağız karakola. Çocuk bu. Nereye gidecek? Bulurlar elbet.
Ben de sizinle geliyorum dede, üstümü değişeyim.
Tamam.
Gümüş? Ne oldu? Nereye gidiyorsun?
Hayatım Özge kaybolmuş.
Ne? Nasıl kaybolmuş?
Bilmiyorum, o kadarını soramadım. Dedemlerle karakola gidiyorum ben. Halam çok kötü. Yanında olmamız lazım.
Tamam. Ben de geliyorum.
Hadi.
Hala? İyi misin? Aa, ne oldu?
Bu saatte eve teşrif ederseniz hiçbir şeyden haberiniz olmaz küçük hanım. Hah Gökhan oğlum.
Halacığım.
Bu saatte uyandırdım, kusura bakma.
Rica ederim efendim, Hayırdır?
Halacığım.
Sorma. Bizim Gülsün'ün üvey kızı kayıp. Babamlar karakola geçiyorlar. Senin de gelmeni istediler.
Hemen geçiyorum efendim.
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Dur.
Halacığım.
Sağ ol.
Hala.
Halacığım. Tamam. Sakin ol. Hemen çıkıyoruz. Tamam. Dedeciğim sen gelme şimdi, biz hallederiz.
Olmaz, ben kızımı bırakamam.
Tamam, dedeciğim, biz hallederiz.
Babacığım Mehmet haklı. Biz gideriz. Sen de yorulma ne olursun.
Tamam mı?
Beni dakika dakika haberdar edeceksiniz.
Tamam.
Unutma sakın.
Unutmam dede. Hala hadi gel.
Aklına kötü şey getirme. İyi düşün, iyi olsun.
İnşallah baba.
Tamam.
İnşallah.
Hadi
Halacığım hadi çıkalım.
Hadi halacığım.
Tamam.
Allah'ım sen kızımın yüzüne bak. Özge'ye bir hal olursa kızım solar. Yok olur. Sen bize bu acıyı yaşatma.
Ay kime ne olmuş yine?
Sorma Rukiş. Gülsün Hanım'ın üvey kızı kaybolmuş, onu aramaya çıkıyorlar.
Ay yapma. Fidye için falan kaçırılmış olmasın? Vah vah vah.
Vallahi olur olur karıcığım. Ben anladım. Bu zenginlerin başına her bir şey gelebiliyormuş. Gel otur şöyle gel.
Ay Allah esirgesin. Ne der kocasına şimdi bu kadın? Tüh görüyor musun?
Ne oldu, nereye Rukiş?
Sinirlerim bozuldu Orhan. Biraz ekmek yiyeceğim.
Çok yiyorsun ama Rukiş. Bak yakında ikimiz bir yatağa sığmaz olacağız.
Aa, ne yani sen şimdi bana şişko mu diyorsun?
Yok karıcığım, ben hani sağlığın için şey ettiydim.
Etme Orhan. Senin yüzünden bütün iştahım kaçtı zaten. Çok teessüf ederim, çok. Gümüş, babanı duyuyorsun değil mi kızım? Bu gece ona küs yatacağız.
Ama şimdi bu kadar kızacak ne vardı ki karıcığım?